MasterChef'te bu hafta elenen Ayla her şeyi ifşa etti. Açtı ağzını ve yumdu gözünü. Bakın MasterChef'te konuşulmayan her şeyi nasıl konuştu. MasterChef'in karanlık sırları. Kamera arkasında neler yaşanıyor? Hiçbir yerde olmayan o bilgiler. Ayla bu sefer çok kızdı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta veda eden isim Ayla oldu. Arkadaşım sence Ayla elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalmalıydı? Hakkımı yendi. Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te bu hafta Ayla'nın vedası gerçekten hiç beklenmedik bir vedaydı. Ve herkesi oldukça hem üzerken hem de sinirlendirdi. Fakat Ayla'nın vermiş olduğu iddia edilen bir röportaj ise ortalığı öyle bir karıştırdı ki anlatamam. Röportaja göre Ayla tam olarak şunları söylüyor. Ben MasterChef'te on yaş birden büyüdüm. Burası gerçekten yiğidin armağan olduğu bir yermiş. Burada arkadaşlık dostluk yok. Bir hafta daha fazla gidebilmek için baba oğlunu bile satarmış burada. Bakmayın kameraların önünde arkadaşlık dostluk nidaları atıldığında. Kamera arkası var ya tam bir yangın yeri. Herkes birbirinin kuyusunu kazmaya, rakip gördüğü kişiyi elemeye çalışıyor burada. Benim bunların hepsinden midem bulandı. Bu kadar içten pazarlılık, kavga, gürültü, kaos, yapılan hain planlar beni gerçekten çok etkiledi. Belki de eğlendiysen biraz da bunun yüzünden. Ben MasterChef'ten tüm benliğimle tiksindim diyerek bir açıklama yaptığı iddia edildi. Arkadaşım sen Ayla'ya katılıyor musun? Sence doğruları mı söylüyor? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.